Bu evin halini görüyor musunuz çocuklar? Şuraya bakın. Her yer. Aa, balonları patlatmaya başladılar. Partimiz sona erdi. Balon patlatma partisine hoş geldiniz çocuklar. Gördüğünüz gibi partimizin sonuna geldik. Evimizin haline bakın. Yerler her yer battı. Oyuncaklar, ayakkabılar. Ben bu evi nasıl toplayacağım acaba? Partimiz çok eğlenceli geçti ama bizim işimiz çok şu anda. Buradaki çöpleri toparlamak, eşyaları toparlamak için yardıma ihtiyacım var. Bana kim yardım eder? Fatih Selim, sen bana yardım eder misin? Oo, şuraya bakın. Vay vay vay, balon duvarımız yavaş yavaş açılıyor. Ben de bir tane patlatayım en iyisi. Enes, Enes bir tane patlatabilir miyim? Şurada var. Hemen patlatıyorum. Bir, iki, üç. Ay patlatamadım. Çok korktum. Çok korkuyorum. Korkuyorum ben, patlatamıyorum. İmdat. İmdat. Ah, Yusuf. Ay patladı. Hadi. Hadi patladı. Bir tane daha. Bir tane daha patlatayım. Oley. Bakın ben de patlatıyorum. Ama patlatamadım. Hadi. Of. Yaşasın. Çok eğlenceliymiş. Bakın. Şöyle vuruyorum, patlıyor. Çok iyi. Balon patlatma oyunu. Wow, sese bak. Sesi duyuyor musunuz? Bütün balonlar patlıyor. Yaşasın. Olsun, daha çok kürdanımız var. Burada oyuncaklarımız. Bir sürü oyuncağımız var. Odalarımız çok karıştı. Bakın süper kahramanlar nerede? Şurada süper kahramanlar bir sürü. Topluyoruz. Partimizi bitirdik. Hediyelerimizi açtık. Oyuncaklarla oynadık. Şimdi bir güzel balonları patlatıyoruz. Şuraya bakın, balonlar patladıkça arkadan ipler göründü. Yerlere bakın çocuklar. <gasps> Ne kadar kirlenmiş evimiz. Biz buraları nasıl toplayacağız acaba? Ne yapacağız? Benim çok yardıma ihtiyacım var. <laughs> Eğlenceli mi? O patlamaz zaten, o top. Balon değil o. Yukarıya boyunuz yetişemeyecek. Enes abi patlatsın onları, olur mu? <laughs> Enes ne güzel patlatıyor bakın.
Çocuklar, balonlarımızın hepsini patlattıktan sonra buraları hep beraber toplayacağız. Evimizi tertemiz yapacağız. Hepinize sevgiler gönderiyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz.